Allah. Ananı sikeyim. <laughs>
Ha? Adamın amına korum, haberin olmaz. Göt! Gel lan gel. İbret alem olsun, gel buraya gel.
Geliyorum geliyorum dur.
Cesedine neler yaptı ya.
Gel. Gel rövanş, gel rövanş.
Gel buraya gel. Gel.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Al. Al ibret alem olsun al.
Al amına koyayım o zaman.
Bak bacakların yok.
Oh <laughs> nasıl satayım. Katliam yaptı ibne. Şikayetçi ol.
Götüme kaç dolar girdi? Atlarınızı siktim. Düşman. Alo. Adam yanımda beyler.
Aykut vursun onu da ya.
Adam yanımda. Alo.
Nerede oğlum? Yanınızdaki benim. Adam yanımda diyor, ben bakıyorum kimse yok.
Eyvallah.
Yanında ben koşuyorum sadece.
Saat 3 yönünden gelen var.
Nerede la? Üç yönünde kimse yok.
Allah yedim.
Kanka ne yiyorsun sen kendince?
Kanka aramızdalar. Siz adamları görmüyorsunuz mu?
Beyler bu deli ama.
Kanka anlamlı sikeyim.
Hayal mi görüyorum?
Sizde gözükmüyor mu adamlar?
Şimdi geldi.
Şimdi göründüler.
Bende hala yok.
Bir kişi ata binmiş göster.
<laughs>
Vallahi benim açımdan görseniz şöyle kanka.
Ay adamın atını vurdum.
Kanka adamlar görünmez, bir lag var şu anda oyunda.
Size söyleyeyim mi? <laughs> Aykut Fatih yan yanasınız ya, aranızda 3 tane at var.
<laughs>
<laughs> Herkes bana sıkıyor. Siz de diyorsunuz ki adam nerede? <laughs> Meto'cum gel yavrum.
E giremedik.
Oo,
Aç, aç lan
Almıyor bizi.
müşterilerin de var ha.
kapıyı.
Gel yaslan masaya.
Lan kapıyı aç kapıyı.
Önüne yaslan önüne.
Alo. Ne yapıyorsunuz oğlum orada önüme yazsın.
Giremiyor mu?
Oğlum bir de şap şap sesler geliyor.
<laughs>
Hayırdır lan?
Giremiyorsunuz mu içeri?
Hayır.
Dur ben kapıyı açıp geliyorum Meto. Sen bekle burada.
Tabii.
Merhabalar.
Selamun aleyküm.
Efendim buyurun, içkiniz hazır. Aykut Bey içkiniz hazır efendim.
Teşekkür ederim. İçine bir şey atmadın değil mi?
Fatih sen bok iç. <laughs>
İçki ver, dağıtırım buraya ha.
Oy.
Tamam beyefendi ne kızıyorsunuz amına koyayım?
Her şey sapsarı oldu lan.
<laughs> Oğlum bu güçlü moonshine.
Eyvallah.
Hayırdır amına koyayım.
Lan içki versene.
Bana verip duruyor.
Al yarram.
<laughs> Yeter lan, bayılacağım şimdi. <laughs>
Bana da ver lan.
<laughs>
Bana da versin oğlum.
Ah kafa gitti.
Burayı dağıtamıyor muyuz ya?
Onun için sola mı geçmem gerekiyor? <laughs> Ne yapıyorsun lan Meto?
<laughs> Bana da ver.
Al.
<laughs>
Gelin dans edelim.
Ananı avradını.
Ya.
Oy. Beyler. Ozan yoksa ben varım. Ozan yoksa ben varım. <laughs>
Aykut.
Ne oluyor?
Hocam şarkıyı değiştirir misiniz? Beni bir bırak artık.
Bak karının başına ne bekliyorsun oğlum?
Kanka ayrılamıyorum. Kaldım mal gibi. Ablacığım beni bir sal. Beni kurtarın şuradan ya.
Fatih karının başına dikiliyor.
Hanımefendi arkadaşımı bırak. Ne yapıyorsun oğlum?
Kardeşim sarhoş değilim ben diyorum.
Bir daha aynısını yapma.
Şurada kavga çıkartamıyor muyuz ya?
Dersin.
Kavga çıksa da bir girelim birbirimize ya. Ablacığım bir bırak şurada iki dövüşeyim geleyim, hadi bırak ya.
Ya kardeşim bana gelişi 500 diyorum ya.
Ne salın salın ya.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bir tane şey biliyor sadece.
Aa kardeşim.
Oo.
<laughs>
<laughs> Vay.
Cheers, cheers. Şerefe.
Şerefe kardeşim şerefe.
Lan öküz.
<laughs> Şimdi yumruğu koyacak bana.
Arda'nın Bodrum'daki yaşlı dayı vardı ya.
<laughs> Aynen aynen.
Amına.
Oğlum ne yaptın beni?
Aykut sen daha içecek misin?
Dur şurada var bir tane, onu içeyim.
<laughs>
Boşa gitmesin.